Ey bize sonsuz rahmet ve kudretiyle sağlık, huzur ve mutluluk veren, hayat veren Rabbimiz! Her anımızda senin nimetlerini daha çok fark etmeyi, her zaman şükretmeyi ve her zaman sana yönelmeyi nasip et. Verdiğin nimetler için sana şükürler olsun. Bizi nankörlükten, şükürsüzlükten ve her türlü kötülükten koru. Kalbimizi şükürle doldur. Her zaman verdiğin nimetlerin kıymetini bilerek yaşamayı nasip et. Bize sağlıklı bir beden, temiz bir kalp, helal bir rızık, huzurlu bir aile ve bereketli bir hayat nasip eyle. Bize verdiğin her şey bir lütuf ve rahmettir. Senin rahmetin her şeyin üzerindedir. Her türlü güzellik, sağlık ve huzur senin elindedir. Bu dünya ve ahiret mutluluğumuza vesile olan her şey için sana hamdolsun Allah'ım. Bu dünyada her türlü zorlukla karşılaşırken bize güç ve sabır ver. Her ne olursa olsun sabırla ve metanetle zorlukların üstesinden gelmeyi nasip et. İçimizdeki her türlü karamsarlığı, umutsuzluğu ve korkuyu al. Yerine güven, huzur ve sabır yerleştir Allah'ım. Her işte senin rızanı kazanmayı, her olayda doğruyu bulmayı bize nasip et. Zorluklar karşısında doğru bir şekilde davranmayı, yalnızca sana güvenerek ilerlemeyi nasip eyle. Her durumda sabırlı olmayı, senin yardımına her an güvenmeyi, sabırlı ve anlayışlı bir kul olmayı bize nasip eyle. Kalbimizi huzurlu, içimizi sakin tut, ruhumuzu arındır Allah'ım. Kalbimizdeki her türlü sıkıntıyı, kaygıyı ve korkuyu al. İçimizi yalnızca senin sevginle doldur. Kalbimizi temizle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. İşimizde bize başarı, bereket ve kolaylık ver. Çalışmalarımızda helal kazanç elde etmeyi, rızkımızı bereketli kılmayı nasip et. İşimizde doğru yolu bulmayı, her konuda senin rızanı gözetmeyi nasip et. Başarılı olmayı, tüm çabalarımızda helal rızık kazanmayı sağla. Rızkımızı genişlet. Bize işimizde huzur, ailemizde ise bereketli bir yaşam nasip eyle. Çalıştığımız her alanda, kazancımızda ve tüm amellerimizde yalnızca senin rızanı gözetmeyi bize nasip eyle. Amin.